Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben coğrafya hocanız Regaip Karabacak. AYT coğrafya dersimizin doğa sistemler ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz doğa ve değişim. Doğa ve değişimde örnekler var. Efes Antik Kenti, yine Aral Gölü ile ilgili anlatımlarda bulunacağız. Şimdi Efes Antik Kenti'ne baktığımızda Ege'deki Efes Antik Kenti kendi döneminde kıyıdaki en önemli liman şehirlerinden biri olmuştur. Buradaki Küçük Menderes akarsuyu, bu akarsu getirdiği malzemeler arkadaşlar kıyıda ne yapıyor? Biriktiriyor. Kıyıda biriktirmesiyle beraber ne oluyor? Şöyle gösterelim. Efes Antik Kenti bulunduğu yer başta burası denize kıyısı olan bir yer, liman özelliğinde. Daha sonra akarsular getirdiği malzemelerle burada biriktirdiği için burada bir delta arazisi oluşturuyor. Bu delta ovası denize doğru genişliyor ve Efes'in denizle bağlantısı kalmamıştır arkadaşlar. Buradaki akarsu faaliyetleri, Küçük Menderes akarsu faaliyetleri ne oldu? Efes Antik Kent'in başta önemli bir liman şehriyken, liman dediğin denize kıyısı olur değil mi? Liman özelliğini tamamen ne yapıyor? Ortadan kaldırıyor. Doğa ne yapıyor? Kentin değişimine neden oluyor arkadaşlar. Aral Gölü'ne bakalım. Aral Gölü Orta Asya'da bulunan 1990'lı yıllara kadar Asya kıtasının en önemli su kaynaklarından biri olmuştur. Baktığımızda 1989'daki görüntüsüyle 2017 yılındaki görüntüsü, günümüzde iyileştirme faaliyetleri sonucunda göl alanı daha da genişlemiştir. Size güzel bir haber vereyim. Şimdi Aral Gölü'ne baktığımızda Aral Gölü hangi akarsularla besleniyor? Amuderya ve Siriderya. Siriderya dediğimiz Seyhun, Amuderya dediğimiz Ceyhun nehirleri. Tarihten bilirsiniz Amuderya ve Siriderya arasında kalan topraklara ne diyoruz? Maveraün Nehir. İki nehrin kesiştiği alan. Hatırlayın, Fırat ve Dicle arasında kalan topraklara Mezopotamya, Seyhun ve Ceyhun, Amuderya ve Siriderya'nın arasında kalan topraklara ise Maveraün Nehir denir arkadaşlar. Bunu da bilelim. Şimdi bu Aral Gölü'nü besleyen, gölü besleyen akarsulardır arkadaşlar ve yağışlardır. Akarsular Seyhun ve Ceyhun nehirleri. Tarımda bu akarsular kullanıldığı için ne oldu? Aral Gölü beslendiği yerden beslenememeye başladı. Aral Gölü beslenemezse ne olur? Yavaş yavaş küçülür. Neden su kaynakları tarımda kullanılıyor? Pamuk üretimi için. Pamukta sulama, su önemli. Şimdi yeterli şekilde abartmadan bu su tarımda kullanılsa hiçbir sıkıntı olmayacak. Ama insanların aç gözlülüğü nedeniyle sürekli üretim, sürekli üretim, sürekli üretim ne oluyor? Bu akarsuyun kollarıyla beraber azalmasına ve gölü besleyen bu akarsular azaldığı için ne olmuş? Bu gölün kurumasına neden olmuş ne yazık ki. Gölün beslenmesini azaltmış ve bu alan günümüzde adeta çöle dönüşmüştür. Şimdi göl suları zaten tuzluk oranı yüksek. Şimdi zaten beslenmediği için de ve bulunduğu bölge zaten Aral Gölü Orta Asya'da olduğu için iklim koşulları da yağışlı değil, kurak bölge. Göl sularının aşırı tuzlanmasını, göl ve yakın çevresinde yaşayan canlıların yok olmasına neden oluyor. Çünkü göl ekosistemi var değil mi? Orada bitki ve hayvan türleri var. Bu göl daralırsa oradaki biyoçeşitlilik de ne olur? Azalır arkadaşlar. Gölün kuruması insan faaliyetleri üzerinde de yıkıcı etkilere neden olmuş. Uçan bu tozlar insanlarda solunum hastalıklarına yol açarak gölde gemi ulaşımı ve balıkçılık, nerede su yok zaten, ne gemi orada faaliyet gösteriyor. Düşün yani gemi ulaşım var yani. Şu an mesela Türkiye'de ulaşım faaliyeti yapılan göl Van Gölü. Mesela Van'da yaşayan Bitlis'te Van'da yaşayanlar ona Van Denizi deniyor. Çünkü feribot seferleri var, o kadar geniş. Geçmişte Aral Gölü'nde de bu şekilde ekonomik faaliyetler var. Fakat göl sularının azalması, havzanın daralması ile beraber gemi ulaşımı ve balıkçılık da ne oluyor? Sona eriyor. Tarım alanları, çevredeki tarım alanları verimsizleşerek ne oluyor? Şimdi baktığında bu suyu kullan kullan aşırı kullanımı o toprağın kusmasını da neden oluyor. Tarım alanları verimsizleşiyor ve yerleşim alanlarından ne oluyor? Farklı bölgelere ne yazık ki göçler yaşanmıştır. Dediğim gibi son yıllarda Aral Gölü'nün iyileştirme, ıslah faaliyetleri var. Bu ıslah faaliyetleriyle beraber göl havzası daha da genişledi. İyileştirme çalışmaları devam etmekte. Şimdi bu doğa ve değişimle ilgili sorumuza geçelim.
Bu gölün bulunduğu çevrede aşağıdakilerden hangisine neden olması beklenmez diye sorulmuş. Türkmenistan'da bulunan ve 396 bin kilometre kare yüzölçümüyle dünyanın en büyük çölleri arasında yer alan Karakum Çölü'ne 120 kilometre uzunluğunda, 60 kilometre genişliğinde ve 80 metre derinliğinde bir yapay göl inşa edilmektedir. Şimdi baktığımızda bir yerde abi olmayan <clears throat> bir bölgede su kaynağı oluşturursan oranın nemliliğini ne yaparsın? Arttırırsın. Nem demek su buharı demek zaten. Orada <clears throat> bir bölge nemli ise sıcaklık farkları da nasıldır? Azdır. Azalır bundan dolayı. Şimdi orada nemini arttırırsa, su kaynağı oluşturursa oradaki biyoçeşitliliği ne yaparsın? Arttırırsın. Göl ekosistemi oluşturuyorsun. Arazinin doğal görünümü ne yapıyorsun? İster istemez değişecek. Ama nüfusun etnik yapısının değişmesi, su kaynakları var. O zaman buraya Kızılderililer mi gelecek ya da farklı toplumlar mı gelecek? Bunun böyle meydana gelmesi, bu oluşumun görülmesi beklenmez. Bundan dolayı cevap C seçeneği olacak. Evet, doğa ve değişim dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını lütfen çözmeyi unutmayın arkadaşlar.